Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
En sevdiğim gün. Ne güzel bir gün. Şimdi hareket zamanı. Hadi Yumak, sen de katıl. 1, 2.
Abla, günaydın.
Günaydın Mutlu.
Bakıyorum da çok neşelisin.
Evet, çünkü bugün cumartesi. <laughs> Benim en sevdiğim gün.
Ben de pazar günlerini çok seviyorum. İstediğin gibi eğlen, gez, dinlen. <laughs>
Evet ama pazar günleri erken yatmalısın. Çünkü ertesi gün okul var.
Evet ama pazar günleri annemle babam çalışmıyor. Bütün gün evdeler. Hep beraber dışarı çıkıp istediğimiz gibi gezip eğlenebiliyoruz.
Evet ama eve geldikten sonra banyo yapacaksın. Okul için hazırlanacaksın. Bir sürü iş var.
Doğru. Ödev de yapmamız gerekiyor pazar günleri.
Daha pazartesi gelmeden pazar gününü işgal ediyor. Bu yüzden benim en sevdiğim gün cumartesi.
Haklısın abla. Cumartesi günleri daha güzel. Bundan sonra benim de en sevdiğim gün cumartesi.
Cumartesi, cumartesi.
Cumartesi, cumartesi. <laughs>
<laughs> Pazardan sonra pazartesi geliyor. Ama cumartesi öyle mi?
Evet, cumartesiden sonra pazar günü geliyor. Yani cumartesiden sonraki gün de tatil.
Elimde olsaydı tüm günleri ama tüm günleri cumartesi yapardım.
Ben de.
Yaşasın cumartesi!
Abla, Mini ile Mani'ye soralım mı?
Neyi?
Belki gün tekrarı sağlayan bir makine vardır.
Gün tekrarı yapan bir makine mi?
Bak abla şöyle. Uyuyorsun tamam mı? Ama gün cumartesi. Yani bugün.
Evet.
Sonra uyanıyorsun ve gün yine cumartesi. <laughs>
Her gün cumartesi. Gerçekten harika olurdu.
Ya böyle bir şey varsa abla? Bence bir soralım Mini ile Mani'ye. Ha, ne dersin?
Olur derim Mutlu, olur.
Evet, böyle bir icadımız var.
<laughs> Biliyordum.
Peki bu icadı bize ödünç verebilir misiniz?
Elbette.
Peki her günün aynı gün olmasını istediğinize emin misiniz?
Evet Mini, her gün cumartesi olacak. Harika bir şey bu.
Ben her gün aynı günü yaşamaya sıkılırdım. Ama siz bilirsiniz.
Gün tekrarı icadımız yola çıktı bile. Birazdan elinizde olur.
Harika. Bugün cumartesi, yarın cumartesi.
Ondan sonraki gün de cumartesi.
Cumartesi, cumartesi, cumartesi. Haftanın 7 günü cumartesi. Of!
Ah!
Çok değişik görünüyor.
Şimdi bu cihazla her gün perşembe mi olacak? Hayır, cumartesi.
Bence salı olmalı. Çünkü salı günleri müzik dersim var. Müzik derslerini çok seviyorum.
Bence her gün perşembe olmalı. Her perşembe robotik kodlama dersim var. Her gün robotlarla olmayı öyle çok isterdim ki.
Ama benim en sevdiğim gün çarşamba. O gün tenis antrenmanım var. Çok seviyorum tenis oynamayı.
Cumartesi varken diğer günlere hiç gerek yok bence.
Bence de. Tatil işte ne güzel.
Yapma Mutlu. Salı günlerini sen de çok seviyorsun. Müzik dersimizi unuttun mu?
Salı da güzel tabii.
Pazar da güzel arkadaşlar. Doğayla iç içe piknik yapabiliriz.
Perşembe yapalım bence. Her gün perşembe olursa herkese bir robot yapabilirim. Cumartesi.
Cumartesi.
Perşembe.
Salı.
Perşembe olsun.
Cumartesi.
Hadi perşembe.
Salı.
Lütfen perşembe olsun.
Cumartesi.
Perşembe.
Salı. Ah, başım. Ne oluyor böyle?
Abla!
Ha? Mutlu, ne oldu?
Bugün günlerden ne biliyor musun?
Ne?
Pazartesi.
Okula geç kalıyorsunuz çocuklar. Hadi.
Olamaz.
Pazartesi gününe uyandığımıza inanamıyorum.
Üstelik bugün sınav da vardı ve çok kötü geçti.
Benimki de kötü geçti.
Bu pazartesi hepimizin sınavı vardı tabii.
Ve hiçbirimiz çalışamadık.
Şimdi uyuyup uyanınca salı mı olacak? Salı olacak değil mi?
Umarım öyle olur. Hiç sanmıyorum. Bundan sonra her gün pazartesi olacak.
Hayır, hayır, hayır. Bu gerçek olamaz.
Olamaz.
Abla, bunu durdurmanın bir yolu olmalı.
Evet, Neşe, gün tekrar cihazı nerede? Bilmiyorum. Uyandığımda yoktu.
İşte bu çok kötü oldu.
Her günün pazartesi olduğu korkunç bir dünya.
Üstelik sınavlı bir pazartesi.
Durun durun, hemen panik yapmayın. Mini ile Mani'ye soralım. Onlar mutlaka düzeltirler. Böyle oldu işte.
Aa, biz size o icadı nasıl verdik?
Aa, çok kötü olmuş gerçekten.
Bunu nasıl düzeltiriz?
Yeni bir cihaz bulmamız gerekiyor.
Hemen bulabilir misiniz?
Biz biraz araştıralım.
Evet, üzerinde çalışmamız lazım.
Ne kadar sürer peki çalışmanız?
Ha, birkaç gün sürebilir.
Peki. Sizden haber bekliyorum o zaman. Cihazı bulunca bize haber verecekler.
Olamaz.
Olamaz.
Abla!
Yine pazartesi değil mi?
Evet.
En azından bugün sınavım daha iyi geçti.
Benimki de.
Neşe, bir gelişme var mı?
Mini ile Mani bulmuş mu yeni bir gün tekrar cihazı?
Üzgünüm arkadaşlar. Henüz bulamamışlar.
Bu durumda yarın da pazartesi.
Olamaz.
Abla!
Biliyorum Mutlu. Yine pazartesi. Bugün pazartesi. Yine pazartesi. Pazartesi.
Her gün aynı sınava girmekten artık usta oldum.
Ben de öyle. Tüm soruları ezberledim.
Sadece sınavı mı, tüm dersleri, her şeyi ama her şeyi ezberledim.
Öf! Bu pazartesilerin bir sonu olmalı.
Pazartesi, salı, çarşamba. Ah ah, günlerin kıymetini bilememişim.
Meğer her günün başka bir gün olması ne güzel bir şeymiş.
Ama maalesef bugün pazartesi. Üstelik dün de pazartesiydi. Ondan önceki günde.
Her günün pazartesi olduğu bir dünyanın içinde hapsolduk.
Bu hep böyle mi sürecek?
Kurtulduk. Ne? Nasıl?
Hadi hemen düzeltelim her şeyi.
Mini ile Mani yeni bir gün tekrarı cihazı yollayacaklar. Onunla düzelteceğiz her şeyi.
Hayır hayır, ben yeni bir gün tekrar istemiyorum.
Ben de.
Evet, özel olarak istediğiniz bir gün var mıydı arkadaşlar?
Hayır. Artık kesinlikle gün tekrarı istemiyoruz.
En son cumartesi günündeydik. Sonra bir anda pazartesi oldu.
Ve öyle kaldı.
Yeniden günler değişsin abla.
Tamam tamam. Gün tekrarını iptal ediyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Baba, bugün günlerden ne?
Aa, duymuyorum. Ne dedin?
Bugün günlerden ne?
Hı, şimdi söyle kızım.
Bugün günlerden ne?
Cumartesi. Yani benim çim biçme günüm.
Cumartesi.
Sonunda cumartesiye geri döndük.
<laughs> Yarın da pazar. Yarın pazar. Sonra pazartesi.
Sonra salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Cumartesi, pazar.
Yaşasın günler.
Ha? Nesi var bu çocukların böyle?
Mini, Mani, teşekkürler.
Aa, ne yaptık ki biz?
Daha ne yapacaksınız? Bize günleri geri verdiniz.
Yaşasın günler. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. <laughs>